Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktuk. Bir video atalım dedim. Eh. Ee, şimdi size şeyi göstereceğim ben. Dün römorkla ufak çaplı bir kaza gibi bir şey yaşadık. Bunu ne yaparız, ne ederiz? Bir ona bakalım. Şöyle çevireyim kamerayı. Evet arkadaşlar, römorkun hali bu. Olayı anlatayım ben size. Şu damperi kaldıran hortum takılı kalmış. Benim de hatam var. Unuttuydum ben onu. Babam da daha sonra şunu yere sabitlerken onun takılı olduğunu görmeyip tekrar traktöre biniyor. Yani bu olay tabi gece oluyor. Akşam olduğu için de fark etmemiş. Adama da bir şey demeyelim. Traktörle ilerleyince hortum da ne kadar güçlüyse artık. Yani burayı şu şekilde şu hale getirmiş. Bu demir böyle kaldı. Şimdi buna parçası ayrı satılıyor mu? Yoksa römork komple servise mi gidecek? Nasıl bir çözüm yaparız buna? Daha önce başına gelen varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. İşte römork bu halde. Şuraya da ahır inşaatı yapıyorduk. Küçük çaplı bir ahır yapacağız. Şöyle şu zeytinin oradan buraya kadar. Sağmal inek işine başladık arkadaşlar. Besi işine devam ediyoruz da. Yani ekstra olarak bir de sağmala başladık. Onu da burada yapacağız. Erkeklerle aynı yerde olmuyor. Sıkıntı çekiyoruz. Buzağlar ayrı bir dert. Yani diğer tarafta yer kalmadı. Burayı inşaata başladık da. İşte usta bekliyoruz. Usta da gelmedi daha. Römork da burada böyle kaldı. Bunu nasıl çekeceğiz onu da bilmiyoruz. Biraz burada işler karıştı. Burada şu şakşak sistem olacak. Şurada iki tane on iki metre uzunluğunda şakşak var. Bunlar işte takacağız şuraya. İşte buzağılık buzağılık bir şeyler olacak. Evet. Şu römork arkadaşlar, vallahi başına gelen varsa bir yazın da şuna bir hal çare bulalım ya. Yani en ucuza biz bunu nasıl yaparız? Bu kendi hatamızdan kaynaklı bu hale geldi.
Şöyle teke manzarasıyla. Oğlum. Ne haber? Yemliğin içinden inmiyor bu da ya. Şşt. Paşa. Şu yakışıklılığa bakın arkadaşlar. Maşallah. Dur bir yanına çıkalım da şunu biraz çatalım hayvanı. Şşt. Poz ver bakayım şöyle bir kameraya. Aferin ya, aferin. Bu daha geçen senenin oğlu arkadaşlar. Maşallah kilo alımı falan güzeldi bunun. Bu sene <coughs> tohumlamada kullanalım diyor bizimkiler. Hatta bir kurbanlık mı yapsak falan dedik de. Onu şey yaptık. Kurbanlığı büyük baş yaptık bir tane. Amcamlarla filan. Onlarla keseceğiz. Nasip olursa bu, bu sene yaşayacak bu. Tamam oğlum. Hı. Gel. Şurada bir tane kuzumuz var arkadaşlar. Bunu da kurbanlık satacağız da. Bu aralar piyasa durgun. Biraz da geç kaldık biz satma kararı almakla. Çok soran vardı. Kendimiz keseriz diyorduk. İki tane keseriz falan diyorduk. Sonradan dedim ki bizimkiler satalım dediler. Hani biraz fazla olacak. İşte kaldı o da işte. Daha bir yere koymadık da ilanı. Bunun da canlı ağırlığı aşağı yukarı yüz kiloya yakındır arkadaşlar. doksan beş yüz kilo arasındadır kuzunun canlı ağırlığı. O da aynı şekilde. <coughs> Ve randıman da yüksek geliyor. Geçen böyle bir tane seksen sekiz kilo bir kuzu kestik. Aynı cins. Koca kulak deniyor bunlara. elli kilo et geldi. seksen sekiz kiloda canlı ağırlıkta elli kilo et geldi. Randıman çok iyi oluyor bunların. Ben size bir dahaki sefere şeyi de anlatayım arkadaşlar. Şimdi bu video çok uzun olacak onlara girersek. Sağmal işini de anlatacağım. Bir önceki danalardan ne kazandık, ne kaldı, ne gitti onları da anlatacağım. Sağmala niye geçtik onu da anlatacağım. Çünkü sağmal hayvan biraz şöyle güneşe döneyim de ha. Biraz e, zor. Yani emek olarak erkek hayvana göre, besiye göre biraz daha zorluyor.
Dolayısıyla bilmiyoruz, bakalım biz de deneyeceğiz. Burayı yapınca yapım aşamasını da çekeriz. Buraya taşıyacağız onları. O şekilde bir dahakinde daha detaylı anlatırım ben size. Görüşmek dileğiyle. Römork için bir şeyler yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.